Evet, iyi günler hanımefendi. Koronavirüs hakkında düşünceleriniz nelerdir?
Kardeşim ben haber dinlemeye değil, çok vallahi aciz kaldım. Haber televizyonu aç ve haber dinlemeye korkar oldum. Haberleri dinledim mi ya? Sanki bende de varmış gibi elime yüzüme elliyorum, yüzümü yıkayıp geliyorum, aynı güne korkuyorum. Virüs virüs var diyorlar, bu virüs ne? Biz onu bunu yemiyoruz, biz doğru ineğimizin, koyunumuzun, tavuğumuzun.
Köpeğe kedi iyi mi yoktu?
He, abur cubur biz yemiyoruz, onlar her şeyi yiyorlar, onlar da vardı, bizde de mi var? Bu başbakanıma sesleniyorum. Vallahi ben tansiyonum fırlıyor bu virüsten. Bu virüs neymiş, virüs neymiş? Vallahi ben korkar oldum. Vallahi elime yüzüme elliyorum, uyku uyuyamıyorum. Bu gerçek mi ya? Bir diyorlar virüs yok, bir diyorlar virüs var. Vallahi şaştım, haber dinleyemiyorum. Vallahi korktum, ben haberin için ölürdüm. Vallahi iyice korkar oldum.
Sağ olun.
Sayın Başbakanım açık açık neyse söyle bize değil, biz iyice korkar olduk.